Evet, N X beş yüzümüz Romanya'nın Transfagaraşan'ına motorcular için haç vazifesini yerine getirmek üzere Kırşehir'den yola çıkıyor şu anda. Sapanca'yı geçtik. Sapanca'da bir gece konakladım çadırda. Şimdi sabah sabah da kalktım, yollara düştüm. Bakalım Romanya macerası nasıl geçecek. Bülbül seslerin arasında yatacağız bugün. Evet, Bulgaristan'dan Romanya'ya geçiyorum. Yol yapım çalışması var. Resmen misal çekiyorum ya. Harika bir manzara. Evet, Bulgar'dan Romanya'ya geçiyorum. Evet, şimdi Bükreş'ten yola çıktık. Sabah saat on. Şu anda Piteşti'ye gideceğiz. Piteşti'den daha sonra Transfagaraşan'ı yapacağız. Bundan Evet, Bükreş'ten devam ediyoruz. Bükreş'in yolları böyle. Vlad'ın köyü nere biliyor musunuz? Sişuara işte. Tabii. Sişuara, e, Vlad o şeyin evine de gidebiliriz istiyorsan. Abi buranın köyleri de gelişmiş ya. Ben sana bir söyleyeyim, sen burayı istediğin kadar beğenme yani. Bak diyor ki ayılar diyor pizza yemez diyor. Aa, bana bak. Ayılara yemek vermenin cezası varmış. Yardır.
Fagaraşan. Vallahi. Ayıya bak. Maket mi lan o? <laughs> Gözde ayıyı gördün mü? He? Gözde görmemiş ya. Az önce çok güzel oturacak yer vardı. Bak müsait bir yer bulursan yani motorun geçeceği yer. Evet, burada araba sürmemek burada. Lan yavrayı. <laughs> Gözde bu sefer gördün mü ayıyı? He? Ayıyı gördün mü? Yiyecek arıyor yavrum. Bu da bozarmış. <laughs> Aa. Sen de diyorsun ki burada çay içelim. Ayıya doyduk. Ha, sırf ayı görmeye bin beş yüz kilometre yol geldik be. Hacı biz bu motoru Türkiye'de sürmedik sadece. Romanya'nın dağlarında da sürdük. Türkiye'nin ovasında sürmedik. Evet. Transfagaraşan yolları böyle işte.
Uuu! Abi şu olaya bak ya. Manzaraya bak, manzaraya bak, manzaraya. Gerçekten süper ya. İyi gibi gittin küpe ya. Yola bak yola. <laughs>
Hı, güzel güzel. Ben bir tane daha boyunluk giydim ya. Boynum tutuluyor benim.
Evet, Transfagaraşan'ı bitirmek üzereyiz. Motorcu Hakan burada. Evet, gidiyoruz. Yavrum yatıyor ki nasıl yatıyorum de. Küpeci herkesin düştüğü bir yer var diyordu. Neresi ki orası? Neyse. Herkesin düştüğü bir yer var. Bence buralarda bir yer işte olabilir normalde.
Evet, viraj çalışmaya Romanya'ya geldik. Motoru yeni aldık. Motoru alır almaz Romanya yollarına düştük. Ve karşılaştığımız yollara bak ya. Ya arkadaş ben bu virajları nasıl döneyim ya? Hiç mi insafınız yok ya? Nasıl yatırayım ben bunları, bu motoru burada ya, koca motoru? beş yüz kilo yük var motorda ya. Herkes selam veriyor. Herkes birbirine selam veriyor. Ya müthiş bir motorculuk dayanışması var burada. Gerçekten yani Romanya'nın en güzel bölgelerinden bir tanesi burası. Burası Sibiu bölgesi, Trans, Trans mükemmel bir <laughs> ortam var burada ya motor için. Motorcuların hac rotası resmen. Burayı bitiren adam motosiklet sürebilir yani demektir bu. Her yerde şelaleler, yani ormanlık alanlar, virajlı yollar, yani bir insan daha ne ister ki motor sürerken ya. Geldiğimiz yerlere bak ya. Ya motor öyle bir yatıyor ki çanta yere değecek ya. Bu manzara böyle abi çıktığımız yerler. Evet, şimdi Hakan'ı kamerada çekiyorum. Bakalım nasıl yatacak. Evde yattığı gibi yatabiliyor mu? Evet, bakıyoruz Hakan evde yattığı gibi yatıyor mu? Evet. Yatıyor, çanta. Aha, geberiyordu. <laughs> Ya böyle gaz. <laughs> Ama ama yatmadı. Gördüğünüz gibi.
Aa, buradayım. dokuz tane gördüm. Birini, birini kaptı götürdü zaten.
Nasıl?
Öldürdü motorcuyu.
Motorcuyu öldürdü.
Ben şaka yapmadım orada atarken.
Nasıl yani?
Motor mu öldürdü?
Motorcuyu öldürdü.
Ciddi mi diyorsun sen?
Hı hı. Sanırım beslemeye çalışmış motorcuyu. Kaptığı vadinin aşağısına götürmüş.
Haber mi? Sen nereye attın lan?
Sen videosunu çektin mi?
Ben çekemedim, yok. Benim hemen arkamda oldu.
İyi iyi, Halil Hoca fotoğraf çektirdik. İleride bakacağız.
<laughs>
Biz de sarılıp fotoğraf çektirmeyi düşünüyorduk.
Ha, çok çok yaklaşmayın.
Hakan,
Sen hocam yok olmaz. Fotoğraf çektirmek.
ben geçiyorum, ben geçiyorum.
Harley Davidson'cılar gidiyor. Harley Davidson. Bisküvi yiyor. Bisküvi yiyor. Evet, Romanya'dayız. He? Resim de çek Gözde. Oo, nasıl bir şeydir be? Abi şu yan yan baktı, vallahi korktum ya. Çok tatlı ya. Çok tatlı ya. Yalnız korkuyoruz da yani e, her an her şey olabilir diye fazla da yaklaşamıyoruz. E, Romanya'da Transfagaraşan'dayız. Motosikletçiler için aç rotası gibi bir şey burası. Ormanlık bir bölge. Virajları bol. Gölü var, barajı var, ırmağı var, şelaleleri var. Ya mükemmel. Daha ne olsun ki yani? Daha ne olabilir yani? Evet, çok güzel bir tur oldu. Gerçekten Kırşehir'den Romanya'ya gelmek de bize nasip oldu motorlarla. Çok şükür diyelim. Ne diyelim? Çok şükür. Evet. Ayı adam öldürmüş herhalde, buraya atmış. Adam arıyorlar.
Öyle diyordu Burak. Romanya'da, Transilvanya dağlarındayız. Gerçekten inanılmaz ya. O kadar güzel yollardan geçtik ki. Yani böyle bir deneyimi yaşamak herkese nasip olmaz. İnanın herkese nasip olmaz. Ya motorcular için gerçekten yani bir haç rotası diyebiliriz. Şu olaya bak ya. Mükemmel derecede güzel. Çek, fotoğraf çek. Aa, yavrulara bak. Yavrulara bak. Anam anam korumak için şey yapabilir. Göze çek. Yavruları çek, yavruları çek. Ha, yavrulara bak. Kesinlikle yavru. Aa, çok tatlı ya. <laughs> Allah'ım ya, ne kadar tatlılar ya. <laughs> Oturuşa bakar mısın bir? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bak selam veriyor. Gidin diyor. <laughs> Gözü bir de ben ineyim de benim çek.
Hayır ya, inmiyorum. Tamam peki.
O orada güneşliyor galiba lan. Pörsümüş yazık hayvancağız ya. Bakar mısın bir? Sağa sola bakıyor gelene gidene.
Çok güzel.
Lan böyle otel mi olur? Şuna bak ya. Oğlum burada korku filmi çekersin ha, yemin ediyorum.
Buradan villa çıkabilir hemen. Buradan villa çıkabilir öyle mi?
Bana da yakın
Yemin ediyorum vampir filmi çekersin burada ha.
Bence otel güzel. Biraz oluyor ya evde.
Kartların hepsini veriyor zaten.
Giriyorsunuz. Çok güzel bir oturma salonu var. Burada buzdolapları. Burada kocaman bir banyosu.
Burada da devasa bir odası var. Tablolar falan o biçim. Süper. Evet Hakan Bey.
Şu anda Romanya'nın en güzel şehirlerinden birisi olan e, Bares eyaletine ait Sibiu bölgesindeyiz. Sibiu'da eski şehri Old Town'u geziyoruz. Oldukça güzel bir ortam.
Buranın bir de Alman ismi vardı. O neydi ya?
Alman ismi neydi? Herbestraße.
Hermann Hermannstadt.
Hermann Hermannstadt. Evet, Hermannstadt. Zamanında Almanya'nın buraya el değdiği çok belli. Ee, Romanya'nın
Abi bilmiyoruz. Bu birkaç tur atana kadar biz söylemiyoruz. Bir turla ya turla gir, bir şey olmaz. Abi canım bir turla yürüme yürümeyelim şimdi. Sağdan git. Şimdi fazla karışmayın. Gel. Beni takip et, gel gel. Evet. Romanya'nın Sighișoara kentinde kaleye çıktık. İnanılmaz. Gerçekten çok etkileyici. Şu anda Sakarya geçidinden geçiyoruz. Sakarya Tüneli. Burada öğrenciler, akademisyenler bu yolda her gün çıkıyorlarmış. Gerçekten çok etkileyici ya. İnanılmaz, yüzlerce basamak çıktık. Evet, Romanya'nın Sighișoara kentindeyiz. Hakan'cığım, ben bu Sighișoara'yı tam olarak telaffuz edemiyorum. Doğrusunu söyler misin?
Sikişuara.
Terbiyesiz ya. Hiç. Geyil olacaktı.
Sigişuara.
<laughs>
<laughs> Ne? Hasik Hasik hocam ne var?
Romanya'nın Sighișoara kentine geldik.
Sigişuara lütfen rica ediyorum. İsmi tam telaffuz edelim. Az önce bir dostumuz kızdı.
Doğrusu Sighișoara, evet.
Sigişuara. Şu anda House.
Romanya'nın kuzeyinde
Beyefendi siz Almanca.
ve çok yorucu bir motosiklet yolculuğuyla buraya ulaştık. Gerçekten çok etkileyici. Vlad Tepeş'in doğduğu ev şu anda yanındayız.
Almanca yazıyor.
Burada tepeye çıktık az önce, çok yorucu merdivenler var. Ee, aynı zamanda Vlad Tepeş'in namı diğer Drakula'nın doğduğu ev. Şu anda Citadel'deyiz, yani kalesindeyiz Sighișoara'nın.
Türk sigarası içiyoruz.
Gece vakti de olsun, kaçırmayalım dedik manzarayı. Süper. Evet, Kazıklı Voyvoda'nın doğduğu ev burası. Çavuşesku'nun binası. Gözdeciğim, komünist dönem hakkında ne biliyorsun? He? Evet, burası parlamento binası şu anda. Evet, şu anda Romanya'dan Bulgaristan'a geçiyoruz. Hızımız on. Ve gerçekten zor. Çok bekliyorsunuz ya burada. Zaten sıcaktan pörsüdü. <laughs> Tipe bak.
Şimdi köpek gibi dilim çıkartıp yapacağım.
Kafayı çeşmenin içine bastı.
Şu an kırk sekiz derece.
Burgaz'dan çıkıyoruz şimdi Dereköy sınır kapısına doğru. Dereköy sınır kapısına gidiyoruz. Artık dönüyoruz. Türkiye'ye dönüyoruz. Saat sekizde Dereköy Kırklareli'deyiz. Evet, Bulgaristan sınırından çıkmak üzereyiz. Evet, Transilvanya gezimiz burada son buluyor. Böylelikle Romanya gezimizi tamamlamış bulunmaktayız. Herkese kolaylıklar dilerim. Evet, çok güzel bir tur oldu. Ee, umarım yakın bir zamanda da bunları YouTube'a atarım. Hatıra olarak kalır. Çoluğumuza çocuğumuza bir hatıra olsun en azından.